Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine mükemmel kazandıracak bir videoyla karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izleyin, izlemeyen çok şey kaybeder. Memecoin ön satışından yüz elli bin T L kazandırmış bir projeyi inceleyeceğiz. Tabii ki evet, Entangle ekibinin çıkarttığı Borpa'ydı arkadaşlar. Şimdi yeni bir proje çıkarıyorlar. Bunu inceleyeceğiz ve aynı zamanda bunlardan size whitelist'e vereceğim. Siz de bu ön satışa katılabileceksiniz ve size vereceğim whitelist ücretsiz olacak arkadaşlar. Ücretsiz whitelist ne demek? Yani ön satışa katılım yüz dolarlık bir alım hakkı, yani bu whitelist oluyor. yüz dolar da ödenmiş oluyor. Yani aslında size hem bedavadan yüz dolar hem de bu projeden alım hakkı elde etmenizi sağlamış oluyoruz. Mutlaka katılın. Bu whitelist'e katılmak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan yoruma Gorp yazın arkadaşlar. Gorp. Yani Gorples'ın kısaltılmışı. Yorum yazan herkes bu hediyeye katılmış olacak. Hediye arkadaşlar, çekiliş değil. Ve kazananı salı günü saat sekizde açıklayacağız. Twitter hesabından açıklıyor olacağım. Bu videoya yorum yazan herkes bu whitelist'e katılmış olacak. Ya bu adam daha fazla bize böyle fayda sağlasın diyorsanız da beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimi açın arkadaşlar. Bakın bu tip etkinlikler geliyor, kaçırıyorsunuz yani. Mutlaka açın. Bakın benim bir önceki paylaştığım birçok kazandıran etkinlikler de vardı. Onların da çoğu neredeyse yatmış durumda. Ve videonun sonunda da mükemmel bir bonus daha olacak. Ya videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Size çok şey katacaktır. Eminim buna. Aynı zamanda beni Instagram'dan, Twitter'dan takip edebilirsiniz ve sohbet etmek istiyorsanız da Telegram grubumuz var. Buraya gelebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bakın Twitter'dan da bu hediyeye yani whitelist'e katılabilirsiniz. Bakın benim burada whitelist için hazırladığım post var. Burada gelip buraya da katılırsanız iki defa katılmış oluyorsunuz. Yani YouTube'dakiler oldukça avantajlı. Hem yorum hem de burada Twitter'dan katılabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gelelim mevzuya. Nedir bu Gorples? Neden bu kadar kazandırıyor? Borpa neydi? Ne oldu? Her şeyi anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar Entangle bir proje. Bu proje A T H'ını altmış x'e kadar yaptı. Tabi son zamanlarda altcoin'ler oldukça düştüğünden dolayı bu projede bir miktar düştü ama hala bile bakın dört x'te. Bunlarla alakalı da whitelist'ler dağıtmıştı ekip ve ardından kendi meme coin'lerini çıkarttılar. Neden? Çünkü arkadaşlar artık bir meme coin furyası var. Yani beğensek de beğenmesek de altında anlamlı şeyler bulamasak da var yani. Bir Dogecoin, bir Shiba, yeni gelen Trump coin'leri. Yani bunlar kazandırıyor. Solana'da çıkan yeni projeler kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Ha, kumar tarzı bir şey mi? Tabii ki de hayatınızı ciddi bir miktarda etkileyecek şekilde bunlara bağlanmamalısınız. Ama arkadaşlar bu şekilde ön satış tarzı ve bazı sağlam argümanlara dayanan projeleri mutlaka kaçırmamalısınız. Mesela bunlardan bir tanesi neydi? Borpa'ydı. Ekip kendi meme coin'ini çıkarttı Borpa adında. Fakat çalıştığı diğer takım elemanları roadmap'e uymak istemediler. Yani projeyi geliştirmek istemediler. Bu yüzden ne oldu? Borpa tarafındaki ekip proje geliştirmeyi bıraktı. Ama arkadaşlar Entangle ekibi bu sektörde yer edinmek isteyen bir ekip. Haliyle ne oldu? Kendi meme coin'ini çıkartıyor. Yani Gorples'ı. Gorples ile birlikte bakın arkadaşlar burada Borpa ile ayrılmayla alakalı güzel bir video paylaşmışlar. Bakın Borpa'yı işte bu şekilde kapatıyorlar ve ardından bunlar sinirlenip Gorples'a dönüşüyor. Yani ekip muazzam.
Çizerler muazzam, topluluk muazzam. Zaten Borpa iki yüz dolarlık whitelist'te tam beş bin dolar kazandırmıştı. Yani yüz elli bin T L'den fazla bir şey kazandırmıştı. Şimdi arkadaşlar gelin Gorples neleri hedefliyor, ne yapmak isteniyor, bunlara bakalım. Arkadaşlar site tasarımı çok güzel. Bakın burada aynı zamanda iki farklı tema var. Yani çizerleri gerçekten muazzam. Benim de mesleğim mimarlık olduğundan dolayı biraz daha ekstrem bir şekilde dikkat ediyorum. Gerçekten altta verdikleri mesaj muazzam ve topluluk da çok güzel. Şimdi bunlar ne yapacaklar? Arkadaşlar bir finansal oyun yapmak istiyorlar. Bu finansal oyunla birlikte play to earn olacak. Yani siz buradan Gorples coinleri kazanabileceksiniz. Aynı zamanda çok güzel bir token ekonomileri var. Bakın buyback ve burn, yani yakma şekliyle enflasyonist bir token ekonomiden kurtulmaya çalışan bir sistem. Borpa ekibi daha oyunu bile aktifleştirmeden roadmap'lerde problemler çıkartmaya başladı. Peki roadmap'ler nasıl? Gelin buna bakalım. Arkadaşlar bakın öncelikle private round'lar, aynı zamanda whitelist'ler ve launch olacak. Şimdi kötü haberlerden ve Borpa ekibinin de ayrılmasıyla birlikte proje bayağı bir aşağıya doğru geldi. Şimdi Gorples ekibi de bunu tekrardan canlandırmak istiyor. Tekrar roadmap'ine devam etmek istiyor. Yani finansal oyununu aktif edecek. Aynı zamanda whitelist'ler dağıtıyor. Benim de sizlere dağıttığım gibi. Borsalarda listelenmeler olacak ve aynı zamanda bakın ilerleyen zamanda sürprizler de olacak. Çok daha güzel bir kurtarma politikası, kurtarma sistemine girdiler arkadaşlar. Bakın normalde Borpa'da daha fazla ticket dağıtmışlardı ama bakın Gorples'ta iki bin tane ticket dağıtacaklar ve tek bir tane ticket, yani tek bir tane whitelist sadece yüz dolarlık alım hakkı olacak. Eskiden iki yüz dolardı. Yani oldukça nadir bir şekilde dağıtıyorlar. Yani bu elinizdeki whitelistler çok çok değerli olacak. Ek olarak siz bunu komüniteden beş yüz adet ticket da alabiliyor olacaksınız. Yani çeşitli etkinlikler oluyor. Mesela Borpa'da da görevler vardı. Bu görevleri yaparak ticket kazanabiliyordunuz ya da aynı zamanda bizim bu şekilde sizlere bedavadan dağıttığımız whitelistler oluyor ve dediğim gibi tamamen ücretsiz arkadaşlar. Yani yüz dolar ödenmiştir. Peki dağıtım nasıl olacak? yüzde otuz üçü açılıyor. Bir hafta sonra yüzde otuz üçü bir daha açılıyor. Bir hafta sonra geri kalanı açılıyor. Bakın claimler başladıktan sonra oyun açılacak. Ondan sonra tekrardan claim açılacak. Ondan sonra tekrardan oyun oynayacağız. Tekrardan claimler açılacak. Bu ekip gerçekten sektörde yer edinmek istiyor arkadaşlar. Birçok katıldığımız ön satışlar, birçok katıldığımız launchlarda bu isteği, bu arzuyu göremiyoruz maalesef. Direkt olarak ekip bırakıyor yani projeyi. Hoş değil bunlar. Ama Entangle ekibi bu işi gerçekten çok istiyor. Ve ortada kazandırmış bir sistemleri de var. Hem Entangle tarafında hem de Borpa tarafında. Ülkeye de öz lazım arkadaşlar. Yani bu tip şeyleri kaçırmamamız lazım. Bakın whitelist dağıtımları on beş Temmuz'dan itibaren de başladı. Yani yaklaşık on bir gün oluyor. Bir süre daha devam edecektir. Yani burada Dogecoin gibi, Shiba gibi meme coinlerden çok bir ümitli olmayın arkadaşlar. Yani şuradan Shiba on x yapsa yani burada B N B'yi geçiyor. Yani bunlardan on x, yirmi x, otuz x, yüz x yapamazsınız. Bu tip sağlam projeleri, sağlam ön satışları arayıp bulmanız lazım. Bakın piyasada çok tatlı duruyor. Bugün çok güzel bir pump geldi. Aynı şekilde haftalık mumu da iğneli bıraktı. Piyasa ilerlediğinde mükemmel ön satışlar gelecek. Özellikle seksen bin, doksan binde ön satış tarafının patlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden kimi takip etmeniz gerektiğini iyi belirlemeniz lazım. Şimdi gelelim sürprize. Bir de Instagram'a özel de bir tane whitelist dağıtıyorum. Bunun da Biosunu Instagram'a girip oradan arkadaşlarınızı etiketleyerek ulaşabilirsiniz. Yani hem YouTube'dan yorumdan katılıyorsunuz, şansınızı ikiye katlıyorsunuz. Hem Twitter'dan katılıyorsunuz hem de Instagram'dan katılıyorsunuz. Toplamda bu şekilde iki tane size bonus hediyem olacak. Bir tane daha özel var arkadaşlar. Onu söylemeyeceğim. Onu kendiniz arayıp bulun. Anlayan anladı diye düşünüyorum. Evet, bu şekildeydi. Yine mükemmel süper bir video oldu. Daha çok güzel ön satışlar gelecek. Güzel işler yapmaya da devam edeceğiz. Mutlaka takipte kalın. Hala abone olmadıysanız bir durun, bir düşünün ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.